Ya bu hükümet doydu doydu bir türlü doymak bilmiyor. Valla çalışanları da ezdirdiler. Emekliyi de öldürdüler. Ya emekli mezarda emekli oluyor artık. Adam orada rahatlıyor artık. Başka yok. Yani hükümet eleştirilince bunları yüzleri kızarmıyor mu? Sen bana saygı duyacaksın. Sen benim hizmetkarımsın. Arkadaş Türkiye bitmiş. Yok TOGG'umuz var, İHA'larımız var, SİHA'larımız var. Arkadaş olsun, sanayide bir şeyimiz yok. Millet açlıktan geberiyor, perişan olmuş. Benzin 35 liraya giderken biz kontakları kapatıyorduk. Şimdi 45 lira öldü, millete gık çıkmıyor. Korkuyorlar abi. Silivri soğuktur. Ne yapabiliriz? Ekonomi bırak 2028'de 2050'ye kadar da düzelmez. Bu hükümet gitmediği müddetçe düzelmez kardeşim. Düzelmez. Gerçekten içten söylüyorum. Bu millete müstahaktır abi. Hak ediyor kardeşim. İstanbul'u kazansın, Türkiye'yi kaybetsin. Çünkü İstanbul'da dönen ekonomi dünya ekonomisidir. Dünya İstanbul'un üzerinde gidiliyor. Fakat muhalefet bu konuda çok aciz. Çalışmıyor. Vallahi AKP'liler gece gündüz mahalle mahalle ev ev dolaşıyorlar. Kadını, kızı, erkeği, yaşı değil mi çalışıyorlar. Ama parayla, ama kandırıyorlar, ediyorlar. Alıyorlar.
Kendi çoluk çocuklarına yaşattıkları o mükemmel harika hayatı bir de sokaktaki hayatı bir kıyaslasınlar. Hakları yok. İnsanların haklarıyla o hayatı yaşıyorlar.
2028'de ekonomi düzelecek diyor Ekonomi Bakanı. 2026 diyordu, onu 2028'e çekti.
Şimdi öncelikle şunu söylüyorum. Hangi mikrofon?
YouTube Zeyrek.
YouTube Zeyrek. Abicim 2028'de 20 senelik olan bir iktidar 5 yıl sonra düzelteceğim diyorsa bu da 2002'nin başlangıç olan yalanıdır. 2002'ye geldiği zaman AKP hükümete geldiği zaman evet çok güzel gidiyordu. Fakat 20 yılda ekonomiyi bırak ekonomiyi, artık insanlar ekmeğe muhtaç oldu. Ben bir ses sanatçısı olarak söylüyorum. Abi vallahi yetiştiremiyoruz. Benzin desen bugün 40 lira ya. Benzin 35 liraya giderken biz kontakları kapatıyorduk. Şimdi 45 lira öldü, millete gık çıkmıyor. Korkuyorlar abi. Silivri soğuktur. Ne yapabiliriz? Ekonomi bırak 2028'de 2050'ye kadar da düzelmez. Bu hükümet gitmediği müddetçe düzelmez kardeşim. Düzelmez. Ama ne var burada şunu söyleyeyim. Gerçekten içten söylüyorum. Bu millete müstahaktır abi. Hak ediyor kardeşim. Başka da bir şey yok. Valla çalışanları da ezdirdiler. Emekliyi de öldürdüler. Ya emekli mezarda emekli oluyor artık. Adam orada rahatlıyor artık. Başka yok. Emekli bugün 10 bin lira yapıyor. Şimdi mesela belediye başkanlar adayları çıkıyorlar. Biz emekliye her ay 5 bin vereceğiz. Arkadaşım siz hükümettesiniz. Niye vermiyorsunuz? Ya bir kere muhalefet muhalefetini de yapmıyor. Hükümet de görevini yapmıyor. Alan götüren cebini dolduruyor. Ya 2 gündür Muhammed Yakut'un anlattıkları izlemediniz mi? Arkadaş parsel parsel satılan, cebe giren paralar. Yani hükümet eleştirilince bunları yüzleri kızarmıyor mu? Ya da hükümet bunları eleştirdiği zaman hükümet bunları görevden niye almıyorlar? Niye hesap sormuyorlar? Yani seçim günü geldiği zaman milletvekili gelip benim önümde düğmesini ilikliyor.
O istiyor benden. Ama milletvekili olduğu zaman ben bu sefer önümü ikliyorum. Ne demiş? Milletvekilidir. Sen bana saygı duyacaksın. Sen benim hizmetkarımsın. Sen benim vekilimsen orada sesim olacaksın. Halkın sesi olacak. Ben bir Kürdüm. Arkadaş Türkiye bitmiş. Yok TOGG'umuz var. İHA'larımız var. SİHA'larımız var. Arkadaş olsun, sanayide bir şeyimiz yok. Millet açlıktan geberiyor. Perişan olmuş. Bir kira olmuş 15 bin lira. 15 bin lira ya. 15 bin lira. Adam 11 bin lira maaş alıyor. E peki nasıl verecek? Çift maaşı alanlar bakanlar. Çift maaş alanlar bakan yardımcıları. Çift maaş alanlar bilmem neler. Ya bu hükümet doydu doydu bir türlü doymak bilmiyor. Şimdi bu seçimde öncelikle şunu söyleyeyim. İstanbul AKP hükümeti için çok önemli bir yer. İstanbul'u kazansın, Türkiye'yi kaybetsin. Bak İstanbul'u AKP'nin olsun, Türkiye'nin bütün illeri muhalefetin olsun. Çünkü İstanbul'da dönen ekonomi dünya ekonomisidir. Dünya İstanbul'un üzerinde gidiliyor. Fakat muhalefet bu konuda çok aciz, çalışmıyor. Vallahi AKP'ler gece gündüz mahalle mahalle ev ev dolaşıyorlar. Kadını, kızı, erkeği, yaşı değil mi çalışıyorlar. Ama parayla, ama kandırıyorlar, ediyorlar. Alıyorlar. Ama bu sefer gerçekten muhalefet partisi çalışırsa alır. Çalışmasa da alıyor.
Var mı umut peki?
İmamoğlu'nda umut var. Ben oyumu vermiyorum. Ben kendim DEM Partiliyim. Oyumu da vermem ama İmamoğlu alacağına inanıyorum. Çünkü dürüst adam. Yiğidini öldür, hakkını yeme. Dürüst adam abi. Aldığını halka dağıtan, getirdiği halka veren, halkla iç içe olan, yani bütün projelerini şeffaf bir şekilde paylaşan. Abi arkadaş adam gidiyor yurt dışında şey buluyor, finans buluyor. Sen geliyorsun önünü tıkıyorsun. Geliyorsun buradan metroyu tıkıyorsun, İmamoğlu tıktı diyorsun. Yahu daha kendisi geçen gün rakibi dedi %87 başarmışsınız. Yüzde geri kalanı da biz tamamlayacağız. De bunda utanmak gerekir. Kurum, Murat Kurum Çevre Şehircilik Bakanı iken depremle ilgili bütün konutları işte yıkacağız, yenidesini yapacağız. Vallahi yapmadın, hiç kusura bakma. Sen Çevre Şehircilik Kurumcu Bakanı iken yapmadın da şimdi mi yapacaksın? Hiç kusura bakma. Recep Tayyip Erdoğan ne dese odur. Hiç kusura bakma.
Bana sormaya gerek yok, pazarın içine gir.
Tamam, nasıl değerlendiriyorsun? Ben gördüm fiyat.
Nasıl? Hayat bitmiş, neyini değerlendirek ki?
Nasıl buldun fiyatları abi, pazar fiyatları?
Fiyatları bazıları normal, bazıları çok pahalı.
Çok pahalı abi.
Çok pahalı, evet. Para yetişmiyor.
Yetişmiyor mu?
Yetişmiyor.
Emekli miyiz?
Evet.
Emekli yılı ilan edildi, zam yapıldı emeklilere.
Zam yapıldı ama asgari ücret bizim maaşımızdan daha fazla. Yani 10 milyon maaş alıyorum ben. Emekli ilan edildi ama bize bir faydası yok. Yok. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Pahalı pahalı. Evet. Düşmesi lazım.
Fiyatlar berbat. Çok yüksek. 60, 80. Ne 200 lira götürdüm ha. Hiçbir şey alamadım. Gözümde kaldı her şeyde. İşte 200 lira tuttu. Ha bunlar ne? Kaç ne var bunun içinde? Böyle bir şey olur mu ya? Ne olacağız bilmiyorum.
<laughs> Bedava.
Bedava. Ya pahalılıktan bir şey alamıyoruz. Emekli aylık geliyor pazara 3-4 bin lira para gidiyor. Ne alacağız?
Emekli yılı ilan edildi 2024.
Emekli kişi insanları aldatıyor, kandırıyor. Ne emekli yılı ya? Ya emekliler açtır ya. 10 bin liraya nasıl geçin bir ay? Bir kahvaltı, bir kalıp peynir alıyorsun 200-300 lira. Nasıl geçineceğiz? Yalan hep, dolan insanları kandırıyorlar.
Ama şu anda şey, nasıl desem, babam yaşlı evde, geç kalıyorum, ekmek almaya gidiyorum. Bir emekli aylığı sadece. Ondan da geçinemiyoruz. Bak her şeyi böyle pazarda bir şey almadan çıktım. Yani bir şey dereotu 15 lira olacak bir iş mi yani? Her şey uçmuş. Yani insaf yani. Bir de sarımsak alabildim, bir şey alamadım. Bir de ekmek alıp gideceğim işte. Babam bir aile var. Evimiz kira 7,5 lira. 10 lira maaş alıyoruz. Ben çalışmıyorum. Babam yaşlı, 85 yaşında, çalışmadığım için. Babama baktığım için çalışamıyorum. Herhangi bir yerde de para pul da almıyorum. Yani şikayetçiyim o yüzden. Her şeyde şikayetçiyim. Yani üstümüze 10 senedir aynı elbiseyi giyiyorum artık. Gına geldi yani aynı renklerden giyinmekten. Yani olmayacak bir şey. İnsanlar yani insaf bu kadar da olmaz.
2028'de düzelecek diyorlar ekonomi.
Ya şu ana kadar düzelmedi. 2008'de nasıl düzeliyor? Nerede? Para mı yağıyor gökte? Nerede para? Çalışan var mı? Getiren var mı? Üretim yok, hiçbir şey yok. Nasıl alacağız bunları? Olacak bir şey değil yani. Bak dişlerim yok, dişlerimi yaptıramıyorum. Sağlık sigortam yok, bir şeyim yok yani. Deyince de devlete karşı geliyorsun, buna karşı geliyorsun. İş güçleri, iş güçleri, iş güçleri niye yapsın? Benim Türkiye'mde her şey yetişiyor. Toprağımız verimli, dört mevsimi yaşayan bir iklimimiz var. Yani her şeyimiz var, yok yok. Ama insanlarımızın beyni artık bilmiyorum, beyinlerini kullanmıyorlar. Beynimiz durmuş herhalde makarna ekmek yemekte. O yüzden şikayetçiyim yani.
Hayır, tabii ki öyle bir ihtimal bile yok şu anda. Şu an bunlar bizim iyi günlerimiz diye düşünüyorum. Yani ortalık böyle gider. Ya şu anki gençler farkındaysanız Türkiye'de yaşamak istemiyorlar. Kaçacak bir yer arıyorlar ve ekonomi bu şekilde giderse gençlerimizin hiçbir geleceği olmayacak. O yüzden de şu an gidişat hiç iyi değil. Daha da kötü olacak diye düşünüyorum. Fark ettiyseniz her yerde koca koca reklamlar, koca koca pankartlar şu an zaten sanal alem bir sürü yerde zaten reklam şov yapıyorlar. Bu kadar masrafa, bu kadar lüzumsuz yani halktan alıyorlar. Böyle reklamlara harcıyorlar. Çocuklarımızın yani birçok geleceğini çalıyorlar işte böyle reklamlar yaparak. Ama ortalığa gelince hiçbir icraat yok, hiçbir şey yok yani yapmıyorlar. O yüzden de bence bir an önce değişmesi lazım. Yani her şekilde ekonominin, her şeyin yani ezdirmemişler.
Şu anda bir emeklinin ortalama en düşük maaşının 23-28 bin lira olması lazım. Asgari ücretin de 60 bin lira olması lazım ama şu anda asgari ücret 17 bin ve normal kiralar 20-25 binden başlıyor. Hadi bakalım nasıl geçinecek insanlar? Bence şartlar zorlaştı. İnsanlar kaçış arıyorlar ve bu şekilde giderse de hiçbir çözüm, hiçbir yol alamayacağız. Yani başımızda böyle kişiler olduğu süre boyunca. Dediklerim bu kadar. Teşekkürler.
Daha çok düzelir. Tabii uçarız. Maşallah var yani. Uçar gideriz daha. Dur bakın bütün Avrupalar bize kıskanıyor. Değil mi? Artık 28'i de geçecek. Ölene kadar uçarız gideriz. O öldükten sonra uçuşlar durur.
2024 yılı emekli yılı oldu diyorlar abi.
Emeklilere hayırlı uğurlu olsun diyelim. Emekliyim. Emekliler kendi düşünsün. Emekliler zaten şimdi bir parti kursa emekliler resmen bir parti değil mi?
İktidara mı gelirler diyorsun?
Tabii iktidara gelmese de en azından meclise girerler. Şu anki durumda İstanbul rantı için geliniyor. Halkın hizmeti için değil. Kurum yıllardır bir Tayyip Erdoğan'ın kararnamesiyle kurumda bunlar imzalayarak Türkiye'nin topraklarını, Türkiye'nin yarısını sattıklarına haber var mı milletin? Yarın burada biz mülteci kalacağız. Halk mülteci kalıyor. Mülteciler buranın yerlisi olur. Aynen Filistin gibi olacak burası. Bunu artık halk kendisi düşünsün. Karar onların.
Valla bence bu güncelleme daha çok devam eder. Yani bu güncellemeleri de hiç bitmiyor. Ortalık vatandaş kan ağlıyor. Her gün tabii ki bir ağızdan bir güncelleme geliyor. Ama artık zannetmiyorum, inandırıcılıklarını da kaybettiler. Yani o şatafatlı gelişlerle, güzel giyimlerle, korumalarla, şunlarla bunlarla insanlar üzerinde ancak yarattıkları bir etki var. Onun haricinde sözlerine asla ve kesinlikle güven kalmadı. Kalmayacak da bu gidişle. Hani diyor ya bir söz var. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Yani bir çıksınlar da tedbirle kıyafetle bir insanların halini görsünler. İnsanların ne derece bir rezil hale geldiklerini görsünler. Yani asgarinin pazarlığından bir vazgeçsinler de kendi çoluk çocuklarına yaşattıkları o mükemmel harika hayatı bir de sokaktaki hayatı bir kıyaslasınlar. Hakları yok. İnsanların haklarıyla o hayatı yaşıyorlar. Yani ancak bu <laughs> cümlelerine, bu sözlerine ancak biz sözün bittiği yerdeyiz. Kesinlikle ve kesinlikle inanmıyoruz, inanmayacağız da. Yani bir geriye dönelim, bir şu güne gelelim. Yaptıkları konuşmalarla bir kıyas yapalım. Bu kıyasta zaten çelişkilerle dolu bütün böyle yalanlar meydana çıkıyor. Yani bu, ben anlamıyorum, bu muhalefet nasıl bir muhalefet? Ben anlamıyorum yani bunlar kime hizmet ediyorlar? Yani bugün bunların konuştuğunu dünle kıyas edip insanların bir gözüne soksanıza, yani yalanlarını aşikare olarak bir meydana çıkartsanıza. Yani kime hizmet, vallahi anlamıyorum. Kime hizmet ediyorlar?
Onun için Allah sonumuzu hayır etsin.
Çok da ucuz değil, çok da pahalı değil. Olur mu?
Maaşlara zam gelince mi artıyor?
Ne artması? Aynı. Maaş gelmiş oradan gidiyor. Sen cüzdan düştün değil mi? Sağ ol, teşekkür ettim.
Cüzdanını mı buldu?
He, oradan kazak alacaktım da. O da buraya koyduğuna yere düştü.
Bak içine bak. Hepsi yerinde duruyor mu?
Yok, durur. Bakayım durur param. Neyse.
Fiyatlar detaylı bakamadım ama gördüğüm kadarıyla biraz pahalı. Evet. Şimdi şurada bir market var, kampanya yapıyor. Cumartesi günleri oraya gideceğim.
Pazar yerine marketi mi tercih ediyor?
Aynen, maalesef yani pazar daha pahalı geldi bana. Markette hem tek tek elinizle seçiyorsunuz hem de yani ne bileyim daha sağlıklı oluyor. Burada öyle bir baktım fiyatlara falan, başa baş burası daha pahalı geldi bana. Öyle yani.